Evet, bugünkü videomuzda arkadaşlar sizinle bir diş yapacağız. Alt üst damak. Kırmızı ve beyaz renklerimizi kullanacağız arkadaşlar. Önce dişlerimizin diş eti kısmını yapıyoruz. Diş eti kısmını hazırlayalım. Şöyle alt ve üst damak şeklinde olacak. Diyelim ki şurası yeterli. Şöyle. Damağın biri diyelim. Tabii öbüründe gene aynı büyüklükte yapacağız. Şöyle üstünden doğru tekrardan geçelim. Şöyle bakın bakalım aynı ölçülerde mi? Mutlaka aynı ölçülerde olsun arkadaşlar. Tamamdır. Gayet aynı ölçüde. Şöyle bir bastıralım. Tamam. Evet, hazırdır. Şöyle parmağınızın ucuyla biraz bastıralım. Aynı şekilde bunu da yapın. Şöyle birazdan dişleri monte edeceğiz üstüne. Bakalım. Evet. Gayet iyi durumda. Evet. Bu şekilde iyidir. Artık dişlerimizi yapabiliriz. Dişler için gene hızlı bir şekilde hazırlık yapmak gerekiyor. Bunların her birini küçük küçük diş yapacağız birazdan. Bakalım. Bunun için yeterli. Evet. Dişlerimizi koyabiliriz artık. Önce arka taraftan başlayalım. Şöyle.
Devam ediyoruz. Şöyle. Belki biraz daha büyük yapabilirsiniz dişleri. Büyük yaparsanız daha çabuk dolar. Tabii ön taraftaki dişleri biraz daha ince ve sivri bir şekilde tasarlayacağız. Arka tarafı dişleri biraz daha büyük yaptık. Ön taraftaki dişleri sivri yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bunlar öndekiler kesici diş olduğu için şöyle ön tarafı tamamlamış oldum. Bu şekilde üstüne yerleşecek. Yani şu anda şu görüntüyü elde etmiş olduk. Şöyle. Bunun aynısından bir de üst damak için yapacağız. Üst damak da hazırlanmış oldu arkadaşlar bu şekilde. Bir tane şu küçük araya yaptığımız zaman. Üst damak, alt damak hazır ama isterseniz dişlerden bir tanesini sarı yapalım isterseniz. Hani belki bir farklılık katmak adına dişlerden bir tanesini şöyle sarı yaptım. Şimdi damaklarımız hazır. Üst damak hazır. Üst damakla alt damağı şöyle üstüne yerleştireceğim. Tam üstüne yerleştiriyorum. Şöyle. Biraz bastırıyorum. Şöyle bir görüntü elde ettim. Bakın diş. Dişlerimizi yapmış olduk şöyle. Evet, videomuz bu kadar arkadaşlar.